Sekizde Sağlık'ta şimdiki konuğumuz diyetisyen İnci Ay. İnci Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Ta Ankara'lardan geldiniz bize.
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz?
Hoş
Evet.
Ayağınıza sağlık hocam, hoş geldiniz.
geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş bulduk.
Hocam öncelikle insanların diyetisyene gitme ihtiyacı nedir? Kimler diyetisyene gitmek ihtiyacı duyar?
Çok güzel bir soru. Vücudundaki olumsuzluk olan herkes diyetisyene gidebilir. Bunlar vücudundaki fiziki bir değişiklik olabilir, kan bulgularında değişiklik olabilir, kilo almak isteyen olabilir veya kilo vermek isteyen olabilir. Bu tür so- sağlık sorunu olan herkes bir diyetisyene müracaat edebilir.
Hocam peki diyet nedir? Sağlıklı beslenmek nedir? Diyet deyince ben kendim diyete giremiyorum ama sağlıklı beslenme kısmını kendimce seçiyorum.
Evet. Bizim ülkemizde diyetle sağlıklı beslenme karıştırılıyor aslında. Diyet dediğimizde e, pehrizi rejimi kastediyorlar. Öyle değil. Biz e, bazı sağlık sorunlarında, örneğin karaciğer rahatsızlıklarında işte kızarmış etler yasaktır, şunlar yasaktır derken diye aslında diyetin anlamı sağlıklı beslenme olduğu için günlük vücudumuzun ihtiyacı olduğu kadar karbonhidrat, protein, vitamin gibi e, olmazsa olmaz olan e, besin gruplarını almak zorunda olduğumuzdur.
Peki her diyet herkese uygun olur mu?
Hayır değildir. Ee, o kadar çok beslenme modeli var ki ketojenik diyet var, Akdeniz diyeti var biliyorsunuz, İ F diyeti var. Kişilerin hastalıklarına, yaşına, metabolizmasına, varsa e, kullandığı ilaçlara göre değişkenlik gösterebilir. Örneğin bir e, ketojenik diyetin size çok faydası olabileceği gibi başka birisine çok sakıncaları da olabilir.
Evet.
Hocam peki beslenme nerede başlamalı? Nasıl devam etmeli hayatımıza? Yani doğru beslenme kısmı.
Beslenme ilk anne karnında başlıyor. Çünkü bağışıklık sistemimiz anne karnında gelişiyor. Yani çocuk anne karnında e, düşmeye başladıktan sonra ilk bin gün diyoruz. Yani ikinci yaşına gelene kadar bağışıklık sistemi oluşuyor. Çocuğunuza eğer çok güzel bir miras vermek istiyorsanız e, anne karnındayken bile, yani gebeyken çocuğunuza e, sağlıksız şeylerden uzak durmalısınız. İşte sigara, alkol gibi.
Peki biraz önce bir ketojenik diyetten bahsettiniz hocam.
Evet.
Bu ketojenik diyet nedir? Kimler bu diyeti uygulayabilir?
Ketojenik diyet, e, karbonhidrat miktarı çok düşük, yağ ve protein miktarı yüksek olan beslenme grubudur. Bunlar aslında epilepsi hastaları için geliştirilmiş bir beslenme modelidir. Çünkü epilepsi hastalarının epileptik nöbetlerinin gerilediği gözlemlenmiş. Aynı zamanda da bu nöbetler gerilerken kişilerin kilo verdiği de gözlemlenmiş. Bunu gören bazı insanlar sağlıklı bireylerde ketojenik diyete yönelmiş. Oysa ki ketojenik bu nedenle böbrek ve karaciğer fonksiyonlarında bozulmalara neden oluyor. Herkes için uygun bir beslenme modeli değildir.
Hocam peki bir de Akdeniz e, diyetini soralım <laughs> size.
Evet. En, en sağlıklı beslenme modeli Akdeniz diyeti, bulunduğumuz bölgede yetişen, taze meyve sebzelerden oluşan, kuru baklagillerden oluşan sağlıklı beslenme modeli Akdeniz diyeti, bulunduğumuz bölgede yetişen, taze meyve sebzelerden oluşan, kuru baklagillerden oluşan, Kırmızı etin sınırlandırıldığı, e, beyaz etin haftada bir iki kere ile beslenme modeline uygulandığı bir beslenme modelidir.
Akdeniz diyeti nedir?
Bunun yanında bitkisel yağlardan zeytinyağı en çok kullanılır ve akşam yemeklerinde yürüyüş, Akdeniz diyeti de herkes için uygun bir beslenme modeli değildir. Çünkü hayvansal proteinlerin alımı çok az olduğu için hem demir alımı da az oluyor. Otomatikmen e, uzun vadede kullanıldığında demir eksikliği anemisi görülebilir. Bu nedenle zaman zaman kan parametrelerine bakılarak yeniden değerlendirilir.
Peki hocam, bağışıklık sistemi, çünkü diyetten etkilenen bir şey bağışıklık sistemi.
Evet.
Bu sistemi daha güçlü kılabilmek mümkün mü?
Tabii ki. Yani e, işlenmiş gıdalardan uzak durmalıyız bir kere. Bulabilirsek ne kadar taze meyve sebzeler tüketebiliriz. Omega üçlerden zengin balıklar, işte uskumru, somon gibi onları tercih edebiliriz. Bitkisel yağlardan e, zeytinyağı, ceviz gibi besinleri tüketebiliriz. Aynı zamanda da probiyotik ve prebiyotik alımlarını artırırsak e, bağışıklık sistemimizi güçlendirmiş oluruz.
Hocam peki e, obezite kişiler için yaklaşımınız nedir? Obe- Obezite bir hastalık mıdır?
Obezite bir hastalıktır. E, obezite vücuttaki aşırı yağ birikiminden kaynaklanan, aynı zamanda da metabolik sendrom dediğimiz e, hiperlipidemi, hiperkolesterolemi, diyabet gibi birçok sağlık sorununa neden olabilen karmakarışık bir hastalık grubudur. Çevreden etkilenebilir, yaşam tarzından, psikolojiden, sosyopsikolojik durumdan etkilenebilir, genetik faktörler de etken gösterir obezitede.
Obezite de sizin özellikle diyetisyen olarak en çok katkı sizde diye biliyorum.
Evet.
Çünkü bir insanın herhalde diyetini düzenlemesi obeziteyle mücadele anlamındaki en önemli basamak değil mi?
Evet. Evet.
Ee, ben bir de şey sormak istiyorum hocam. Şimdi çok fazla sosyal medyada, televizyonlarda işte şu diyeti, bu diyeti diye duyuluyor.
Evet.
E, insanlar da e, daha içeriğinin ne olduğunu bile doğru dürüst anlamadan herkes bir şeyleri uygulamaya çalışıyor. Benim anladığım kadarıyla uygun kişiye uygun diyeti vermek esas olan, doğru mu?
Kesinlikle öyle. Kişiye özel beslenme programı veriyoruz. Biz şu anda Ankara'da Profesör Doktor Aydoğan Aydoğdu hocamla, buradan ona da selam söylemek istiyorum. Birlikte çalışıyoruz. Kliniğimize gelen her hastayı önce doktorumuz te- e, muayene ediyor. Medikal tedavisini başlatıyoruz, kan tahlillerini istiyoruz. Bunun doğrultusunda beslenme programını da ben düzenliyorum. Çünkü biraz önce konuştuğumuz gibi her beslenme modeli herkese uygun değildir. Çünkü metabolik bir sorundan olabilir, hormonal bir sorun olabilir. Varsa medikal tedaviyle birlikte diyet tedavisini de birlikte götürüyoruz.
Biraz önce de önemli bir şey söylediniz. Dediniz ki her hastalığı olan aslında diyetisyene gitmelidir.
Evet, bence de öyle.
Ee, peki diyabet, hipertansiyon gibi böyle çok bilinen halk arasındaki rahatsızlıklar veya işte tiroid rahatsızlığı vesaire, bunlarla ilgili diyetin tam olarak etkisi nasıl?
Diyabette kan şekerini dengede tutacak şekilde bir beslenme programı veriyoruz. E, şey olan, hipertansiyon olan hastalarımıza sodyum kısıtlaması yapabiliriz, belki potasyumunu ayarlayabiliriz. Her hastalığın kendine özgü bir beslenme programı var. E, birebir değerlendirerek veriyoruz hastalarımıza beslenme programını.
Peki bu diyetle ilgili bir yaş şey var mı? Yani hani izleyiciler açısından soruyorum.
Evet.
Örneğin hani çocukluğunda çocuklarında obezite gören izleyiciler için onların da şu yaştan itibaren yapılabilir gibi bir sınırlama var mı?
Evet. Her yaşta çocuklar getirilebilir. Şu anda bizim kliniğimize yedi yaşında bile çocuk getiriyorlar. Çünkü artık insülin direnci yedi yaşına kadar düştü. Çocuklarımızı bilgisayar başında oturmaya o kadar alıştırdık ki sadece ders çalışsınlar, bilgisayarla oyalansınlar ve biz istediklerini yedirelim, mutlu edelim gibi bir algı var. Oysa ki çocuklarımızı sağlıklı beslemek, fiziksel aktiviteye yönlendirmek, başta insülin direnci ve diyabet olmak üzere, karaciğer yağlanması olmak üzere birçok hastalığın önüne geçiyor. Yani çocuğunuzda bakıyorsunuz ki yaşıtlarına göre daha iri yapılı görebiliyorsunuz. Kilosunu bile bilmenize gerek yok. O zaman bir e, diyetisyenden veya sağlıklı beslenme uzmanından destek alabilirsiniz.
Bu sağlıklı beslenmeyi de biraz açabilir miyiz? Şu anda çok fazla bakın paketli yiyecekler.
Evet.
Her şey karıştı değil mi
Evet.
Evet, kesinlikle hani çocuklardan bahsedince e, o kadar çok maruz kalıyorlar ki onlar artık bu, bu tip şeylere.
hocam? Evet, paketli.
Biz de bile alıştık.
Evet.
Sağlıklı beslenme diye kastettiğiniz şey günümüzde aşağı yukarı nasıl olmalı?
Hemen şöyle söyleyeyim. Mesela tüm işlenmiş gıdalardan uzak durun diyoruz. Taze sebze meyvelerden beslenin diyoruz ama vücudumuzun elzem altı tane besin grubuna ihtiyacı var. Yani üretmiyor vücudumuz, bunu dışarıdan almak zorundayız. Bunlar süt grubu, et grubu, ekmek grubu, meyve grubu, sebze ve yağ grubu. Biz bu altı tane besin grubunu gelen danışanlarımızın yaşına, hastalığına, metabolizmasına, sağlık durumlarına göre planlayıp veriyoruz. Yani yedi yaşındaki çocuğumda karbonhidrat, protein alım miktarı çok farklıdır, elli yaşındaki birinin farklıdır. Veya bir karaciğer hastalığının farklıdır, bir diyabet hastasının farklıdır. Hepsine göre, ihtiyaca göre veriyoruz. Yani almanız gereken miktarda karbonhidrat, protein, vitaminlerinizi aldığınız takdirde sağlıklı beslenme budur aslında. Vücudun temel ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Hı hı. Peki bu marketten tüketilen yiyeceklerle ilgili de bir şeyiniz var mı? Yani yapmayın veya az tüketin gibi. Böyle bir algı var çünkü.
Ambalajlı ürünlerden
Ya
Evet.
bahsediyorsunuz değil mi hocam?
evet, paketli ürünlerden mümkün mertebe uzak durun diyoruz. Çünkü en masumunda bile o kadar çok içerisinde yapay tatlandırıcılar var ki karaciğer için çok sakıncalı olanlar. İşte cips gibi besin gıdalarında Çin tuzu var, sodyum glutamat, birçok kansere zemin hazırlıyor. Bunlardan mutlaka uzak durmasını istiyorum.
İnci hocam, bir kere diyetisyene başladık mı?
Devamında hayatımız boyunca diyetisyene gitmemiz gerekiyor mu?
Hayır. Çünkü gelen kişilere biz sadece bir aylık, iki aylık bir zayıflama programı vermiyoruz. Aslında beslenmeyi öğretiyoruz, doğru beslenmeyi. Kişinin sürdürülebilir veya yaşam tarzına uygulayabilir bir beslenme modeli alıştırdıktan sonra kişi ondan sonra hayatı boyunca kendisi devam edebiliyor. Bir nevi akademik eğitmenlik gibi diyebiliriz. Biz hatta on yedi on sekiz kilogram veren veya işte karaciğer yağlanması gerileyen birçok danışanımıza artık akademiden mezun oldunuz diyoruz.
Evet.
Yani, e, sürdürülebilir beslenme programını aşıladıktan sonra kişi ondan sonra kendisi devam edebiliyor.
Kesinlikle sağlıklı beslenme hayatımızın her alanında, her yaşında olmalı.
Evet. Evet, her daim gerekli.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum nazik
İyi ki geldiniz.
Ayağınıza
Ağzınıza sağlık.
davetiniz için.
sağlık hocam.
Çok mersi.
Ankara'ya da selam olsun bu arada.
Baş üstüne, sağ olun.
sekizde Sağlık'ta konuğumuz diyetisyen İnci Ay'la doğru beslenme ile ilgili pek çok şey konuştuk. Oldukça güzel bir sohbet oldu. sekizde Sağlık şimdi kaldığı yerden devam ediyor.